mahallemizin medarı iftarı tek umudumuz samamcanı yeğeni Adem zenginle kızımız Şükran'ı huzurlarınıza nişanlıyor. <laughs> Ve ilelebet. Dağıtma <laughs> <laughs> çabuk da. <gülüyor> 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 Nişanlarını dağıtmıyorum. <laughs> Basmama çabuk kapıyı tutun. yapayım. <laughs> sen... ya. Çekil önümden. Üç aylık çocuğumla sokakta mı bırakacaksın beni? Ben mi? Tabi! Üç aylık! Oldu mu o kadar? Kocamı alamazsın elimden, şırfıntı! Şırfıntı sensin, sosyete orospusu! Parmağımı koparacaksın, hadi! Çarşaflı kahve, vicdansız! Bu çocuğu kaçıracağım! Parmağımı koparacaksın ha! Kimse nişanlımı elimden alamaz! Çek kız! Geçiremiyorum namussuzu! Geçir hadi sen de ya! Develerle de geçireyim oğlum!

Çık şu rastlığı dışarı! <laughs> Çık diyorum dışarı, dağıttık, Biraz gelmiş, Erol bey seni aşağıda bekliyor. Gelmiş ha! Çekil! Bırakın o laf kızı! Çocuğumun babasını verin bana! Sen de boşuna bağırma, Adem aşağıda! Aşağıda mı? Dümen'e geldik. Damadım nerede? Nerede damadım? Kaçırdılar! Ah, <laughs> bittim vallahi! Hadi hadi, biraz çabuk ol! <laughs> Kaçırdılar! <laughs> Damadımı kaçırdılar! Telaş etmeyin, miras gelmiş! Ha, nerede? Gümrüğe yanaşmış vapur! Vapurdan inecek! Külçe altın olmasın? Altın, elmas, zümrüt! Hadi, durmayın, koşun! Amanın, koşun! Külçe altın olduğuna bahse girelim. Vay vay vay, Amerika'yı batırdık be! Tahminimizi aşacak bu iş, ha? Ben bayılacak gibi oluyorum! Ben bayılıyorum! Damat! Ah. Adem, gelsene buraya! Gel. Nerede ha? miras? İşte! Ne varmış içinde Altın var diyorlar Sandık dolusu Ben demedim mi Gümrüğe gidelim biz Hadi ah. Ben gideyim bari ah. Yürüsene. Yürüsene, Yürüsene salak Adem zengin Burada burada ne var bunun içinde ya? Aman çok kıymetli. Açarken dikkat edin. Kim anırdı? Vallahi ben anırmadım tayin müdürü. Eşek. Allah Allah. Ee, bir yanlışlık olacak. Altın bekliyorduk. Yanlışlık yok. Bu bildiğimiz eşek! Amerikan eşek! Asıl eşek bu, eşşoğlu eşek! Eşeğin büyüğü sensin, bu da, da hayvan herif! Dolandırıcı, katımı aldı, U. U. kızımı aldı! Yalancı! Ya! Düz... Parmağına seni şimdi! Mahkemeye vereceğim seni, ırz düşmanı! Her şeyini hadz ettireceğim eşşoğlu eşek! Baba, nişan ne olacak? Lan başlarım <laughs> nişanına, sıyırım! Yürü! <laughs> Yürü! Şimdi babanın canına tükürürüm! Şükran! şöyle şey, Koskoca Amerika'dan sen geldin ha? Bu amcamın tövbe tövbe! Şunu imzala hemşerim! Üzülme, bir keramet vardır bu işte! Ta Amerika'dan boş eşek gelir mi? Ha, boynunda yazı var be! Ne yazıyor? Aa, eski Türkçe! Birine okutalım! Bize olmaz! Belki de hazinenin anahtarı bu yazıda! Öyle! Amcam boş eşek yollar mı ta Amerika'dan? Yollamaz! Bunda bir iş var arkadaş! Var! Sen şimdi bizim dilimizden anlamazsın değil mi? Mahalleye gidip araştıralım! Yürü bakalım mister! Deh! Hadi yürü! Çuşu! Sege! Köşeyi dönersin, salak oğlan! Tövbe tövbe! Eşek altından mı salak oğlan? Altından ya ne sandın koca karı? Sen bunu gördün mü bunu? Bu eşekte keramet var doğalı. Amerikan eşeği bu. Deh mister. Deh yavrum. Çekilseniz oğlum. Hacı efendi duydun mu?